Merhabalar, hoş geldiniz. Ben karşınızda Ejder. Bugün siz değerli abonelerime özel olarak Hayabusa oynamayı düşünüyorum ve Hayabusa'da yaklaşık TR Hayabusa'yım. Evet, Türkiye Hayabusa konumuna az kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı. Sadece bir 200 oran daha kasarsam. Yani demek istediğim, nasıl desem, 200 sokak puanı daha kastıktan sonra karşınızda Türkiye Hayabusa No 10'a kadar artık hangi sırada olursak bakalım öyle gururlandıracağız ülkemizi. Öncelikle arkadaşlar, bizde olmayan bir kostüm var. O da şu kostüm. Ama gerçekten çok istiyorum ya. Bunun etkinliği ne zaman gelir? Bir bilginiz var mı? Çünkü bu kostüm muazzam güzel ve gerçekten çok istediğim bir kostüm. Hayabusa'nın en değerli ve Hayabusa severlerin en sevdiği, en gözde ve onlar için de en iyi bulduğu kostüm bu kostüm abi. Buna 1111 diyorlar ya da 1111. Yani sınırlı süreli etkinlik, elmasla satın alamıyorsunuz. Sadece etkinlik üzerinden geliyor. Öylesi bir geri çekilelim. Hayabusa'da 2077 maçım var ve 64 oran yaklaşık. Hemen şimdi birazdan da bir maç girelim. Aga, Mistik Ligi'nde giriyorum. Mistik 1 ile giriyorum. Mistik 3 ile giriyorum. Abi şu oyunu bilmeyen adamlardan gerçekten bıktım, usandım. Bakın şöyle diyeyim sizlere. Adamda oyun bilgisi sıfır. Bak kardeşim, sen tanksan görüşünü vereceksin. Nişancıysan, büyücüysen sen mesafeni koruyacaksın. Suikastçıysan kasılacaksın kardeşim. Desteksen elinden gelen yardımı bizler için yapacaksın. Bu kadar basit ya. Artık ben bıktım, gına geldi arkadaşlar. Şunu demek istiyorum ama ne yazık ki biz Türkiye serverında karakteri bilen insanımız çok abi. Karakteri biliyorsan oyunu da bileceksin abicim. Zaten oyunu bildikten sonra karakteri öğrenmek basit. Oyunu bilmek önemli. Her neyse, bu kadar yeter. Umarım artık birileri duysun da şu oyunu öğrensinler artık ya. Ben girmiyorum, sonra diyorlar neden girmiyorum. Kardeşim tank var orada, tutacak beni belli ki işte ya. Ben oraya gittiğim zaman beni tutacak. Adam sonra gözümün önünde ölüyor. Girsene be kardeşim, ben senin için girdim. Abicim riske atmayın bak, bu oyunu ne kadar riske atarsanız o kadar sıkıntı. Neyse arkadaşlar, biraz içim doluydu. Çünkü dün girdim 5-6 maç, hep Hayabusa ile girdim. Ve 2 tane maç kazandım. Bunlar da zaten MVP alarak takımı taşıdım. Kaybettiğim 2 maçta da MVP alarak kaybettim. Bir tanesinde de adamların hakareti yüzünden. Hayabusa mı oynanır falan. Abicim bu Hayabusa güzel bir şampiyon. Neden bu kadar kötülüyorsunuz Hayabusa'yı? Her neyse arkadaşlar. Hemen şimdi bir sıralı maçı girelim bakalım. Dereceli Mistik Ligi'nde biraz oynayalım artık ya. Şu rakipten hırsımı çıkarmak istiyorum. Gerçekten çok sinirliyim. Şu rakibin yok edeceğim abi. Rakip artık var ya, ağlatacağım abi ya. Öyle itemler var ki. Ama öncelikle bir set dizilimini göstermek istiyorum hemen sizlere.
Hayabusa'daki set dizilimi bu şekilde. Neden? Ejder olarak görmüş olduğunuz gibi ilk önce umutsuzluk çıkıyorum. Bunun nedeni çok basit. Biliyorsunuz erken aşamalarda ultiyi güzel bir şekilde açtığınız zaman sizin yok edemeyeceğiniz rakip yok. Çünkü o hemen size karşı fiziksel savunma çıkamıyor. Evet, zırh çıkamıyor. Bu sayede sen eğer bunu alırsan umutsuzluk kılıcıyla adam iki kişi de olsa kesersin abi. En başlarda seni çok güçlü kılıyor. Hani nasıl nişancı ilk başta fırtına çıkarsın ve çok güçlü bir şekilde kasılırsın ya. Burada da eğer karşı tarafta kırılgan çok karakter varsa hemen umutsuzluğu çıkın. Ama şöyle bir şey diyeyim. Eğer karşıda hasarı çok vuran karakter varsa ne çıkmanız gerekiyor? Şu ortadaki ani hasar. Evet, bu build'e çıkmalısınız ve aynı zamanda karşı tarafta savaşçı çoksa yine bunu çıkarsanız gayet çok güzel bir performans sağlarsınız. Ama şöyle diyeyim, karşı tarafta tankımsı ve savaşçı karakterler varsa ve bunlar zırh çıkıyorsa kesinlikle bunu kullanabilirsiniz. Tabii ben bunun ismini değiştirmişim, tank vs yapmışım ama ejderle gir bakalım hangisiyle gireceğiz ya. Amblemi göstermek istiyorum hemen kısaca. Hayabusa olarak kesinlikle bunu giriyorum. Bekleme süresi gerçekten Hayabusa için çok önemli. Çünkü o ulti öyle bir ulti ki seni her şeyden koruyor. Aksine hasarı vuruyorsun ve istediğin konumdan çıkabiliyorsun. Gerçekten mükemmel, hayat kurtarıcı ve aynı zamanda can alıcı bir özellik ulti. Ardından zırh delme. Bu çok önemli. Ve öldürme çılgını. Çünkü ultiyle canın bile olmasa 5 kişi arasından girsen bile, 2 kişiyi katletsen bile orada onların yanında yani göründüğün zaman senin canın yükselmiş oluyor ve onları da kesmiş olabiliyorsun. Bu şekilde savaş atma olasılığını yükseltmiş oluyorsun. Neyse, uzatmadan dakikalar 5. dakikayı gösterirken hemen şimdi şu anda bir Hayabusa oynayalım bakalım. Evet, maç buldu. Hemen biz de onayımızı verdik ve maç şu anda giriyor mu? O diğer kişiler de hazır verdi mi? Evet, bekletiyorlar. Ne yazık ki evet geldi. Hayabusa'nın en büyük counterlarından birisi Hayabusa'ya tek atacak bir karakterdir. Ve bunlar ne? Abicim mesela Saber abi, bunu yasaklaman gerekiyor. Ve şimdi takımdan bir hakaret, bir linç. Ben ne zaman böyle desem hiçbir linç, bir hakaret göremiyorum. Neden ben de bilmiyorum. Sadece video özel mi bu? Ama bunun dışında video çekmediğim sırada öyle bir hakaret, öyle bir linç yiyorum ki. Bak şu an herkes sakin, sessiz. Demek ki ben her zaman video kaydına almam lazım. Linç yememek için, hakaret yememek için. Bu arada karşı taraf Faramis'i yasakladı. Faramis arkadaşlar buff geliyor, onu söyleyeyim. Sonra Gusion'a yani Gusion'a revamp geliyor. Nasıl revamp? Sadece ufak bir görünüm. Evet, güzel yaptılar onu. Gayet memnun oldu. Sonra başka başka başka. Abi zaten The IQ YouTube tanıyorsunuzdur. Yani takip ediyorsunuzdur. Orada zaten yenilikler, güncellemeler, bufflar, nerfler falan hepsi mevcut zaten. Ben de oradan takip ediyorum herkes gibi. Uchiha Madara, evet, kendisi bir anime karakteri.
Ve ne alıyorsun? Dostum bu arada aranızdan suikastçı hemen şu an şimdi çekebilirler. Ben hemen göstereyim de bana salmasın ama bilsin alacağımı. Abi yin almayın abicim, bak MİSTİK LİGİNDE şu ana kadar hiç link görmedim. Yin pardon, link nereden çıktı? Link nereden çıktı abi? Bak o kadar yani şu ana kadar bak son 2 haftadır oynuyorum ve bir tane bile Ying alan, Ying dedik bu sefer. Yin alan karakter görmedim. Her neyse, karşı taraf ne alıyor acaba? Şu an çok merak ediyorum. Biliyorum siz böyle videolar seviyorsunuz. Abi hem oyna hem seslendir ama zor oluyor abicim, bak görüyorsun her an her şeyi aktarıyorum ya. Neyse dostlar. Uy, Vexana geldi. Hayabusa için güzel bir şey bu. Çünkü ultisini atsa bile ben rahatlıkla kaçarım. O ama tüh be. Abi ben bunu tek yakalarsam keserim Zilong'u ama onun dışında baya baya sıkıntı. Ya tanka salmak istiyorum ya. Abicim tank. Pardon. Tank neredesin? Tanka salalım abi ya. Abi Angel ne? Ay Angel demişim. Kafayı yiyeceğim Nana'yı görünce var ya benim sağlık mentali çok... Abi Hayabusa oynayacağım dedim. Artık ağızdan çıkar bir laf. Abi oran kaybedeceğiz ya. Lanet olsun ya. Lanet olsun be ya. Bu ne ya? Ah, çok sinirliyim ya. Abi Nana ne gözünü seveyim. Bak karşı tarafa bak. Sen kimi tutmayı düşünüyorsun? Sen kimi tutmayı düşünüyorsun? Sanarsın karşı tarafta hızlı koşan bir şey var. Ya gözünü seveyim ya. Hızlı koşan bir tek Zilong var zaten. O da zaten o kadar hızlı koşuyor ki. Yani sana yakalanmaz bile. Abi sen amacın ne ya Nana, anlamadım ben. Gidip Lunox alabilirsin. Bak başka büyücüler de var. Eudor'u alabilirsin. Hadi olmadı en kötü büyücülerden. Dur şimdi aklıma gelmiyor. Şuradan bir bu arada hangi kostümle gireyim? Bunu göstermiştik zaten başta. DR21 kostümü gerçekten muazzam ama abi şimdi siz bunu değiştirdiniz. Biliyorsunuz en son Hayabusa Revamp geldi ve görünümleri değişti. Fakat DR21 kostümünde pek bir değişiklik yok gibi abi. Özel bir kostüm tamam ama sıradan yani, böyle ayrıntısı yok, kesintisi yok, hiçbir şey yok yani, sıradan böyle bildiğin kil hamurundan üretilmiş bir Hayabusa gibi önümüze sunmuşlar. Olmaz ki böyle ya. Ayıptır günahtır, dakikalar 8. dakikayı gösteriyor. Ben konuş konuş bitiremiyorum bugün. Evet bugünlerde çok konuşuyoruz ya. Başıma o kadar şeyler geliyor ki. Siz siz olun, Mystic'e çıkmadan önce 10 kez düşünün. Abi mistik zaferlerle artık oynayacağım ya. Olmuyor abi ya. Oyun bilgisi olan insan. Abi yine gözünü seveyim bak. Sen karşıdan kimi tutacaksın? Allah'ına sen iyi ki Zilong'u tutarsın bak. Zilong'u tutarsan benim kafam rahat. Abi tank olarak aldığı şeye bak. Abicim Tigreal nerede? Atlas nerede? Sizin amacınız... Dur bakayım ben ne alabilirim? Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Tek atmayı mı oynasam? Savaşçı karşı tarafta çok var değil mi? O zaman ben ortadaki build'le girmem lazım. Sizlere başta dedim.
Abi ya karşıya bak ya. Mükemmel pikler seçmişler. Johnson, Chu, Vexana, Zilon, Clint. Bunlar 5 kişi zaten bir araya geldiği zaman bize hepimizi yok ederler. Hatta 3 kişi bir araya gelse bizim 5 kişimizi yok ederler be. Ayıp ya, yemin ediyorum ya. Şu takıma bak ya. Rezalet ya. Sola girmek pişmanlıktır arkadaş. Bu kadar basit. Bir de mistik bunlar var ya. Siz nereniz mistik diye bağırasınız geliyor. Haykırasınız geliyor ama. Allah'ım Allah'ım. Hemen şöyle. Elim gitmiyor oraya da var ya, artık sinirlendim arkadaşlar, kötü oynarsam kusura bakmayın. Abicim bir maçta da adamı bu kadar yormazsınız. Ayıptır, günahtır ya. Hadi kendinizi düşünmüyorsunuz. Takım arkadaşınızı düşünün. Dostum şimdi senin boş attığın kancayı görmek istiyorum ya. Abi dün bir tane Franco gelmiş, o kadar iyiydi, o kadar iyiydi var ya. Adamın her attığı tutuyordu ama ne oldu, kaybettik. Neden? Oyun sonu abi o kadar da iş yapmıyor ya. Anlatamıyorum. Bitiremiyoruz abi. Karşı taraf tutmak istiyorum ben oyunu diyor, tutuyor. En sonunda onlar da toplayan bir karakter olduğu için bizi topluyor bir... Ya ama var ya bak abicim sen... Oo abi nana uyu uyu sen ya. Sen penguenini gel buraya at. Buraya at. Adam görüyor gözüyle zaten. Abicim ben karşıdan var ya. Ben kesinlikle tek başıma oynayacağım. Çünkü abi ben bunları bak Franco'ya bak. Ya abicim gözünüzü seveyim ya. Kanka vur ya vur. Ben hiç ellemeyeceğim. Hiç ellemeyeceğim. Öl lan geber. Franco alırsan. Ya yine mi gitti oraya? Ya sen şaka mısın evladım? Biraz telefon da kasıyor farkındaysanız. Kafayı yiyeceğim. Abi bak ölüyoruz ha. Bak telefon kasıyor. Allah kahretsin ki telefon kasıyor ya. Ben nasıl düzel? Öldüm ki ben. Ölmedim. Abi telefon nasıl kasıyor ya? Aa internet de gitti. Lan oğlum benim hep olur böyle şeyler. Bak bakıyoruz sakin sakin. Her şey yolunda gibi. MS bak hemen düzeldi. Bu dış güçlerin işi mi ne bu? Telefon şu an cayır cayır yanıyor. Allah'ım Allah'ım sen bana sabır ver. Şu telefona bak nasıl kasıyor ya. Abi biz bu maçı kaybettik ya. Zaten oynama isteğim yok. Baksana şu takıma ya. Ya abicim istediğin kadar çek. Dövemezsin ya. Sen Franco'sun, kendine gel ya. Tig olsan Atlas olsan tek başına kill alırsın. Ama sen alamazsın abi. Kule altına da çeksen adamlar kaçar. Baksana şunlara ya. Bir Clint kaçamaz galiba. Yok o da kaçar abi. Ultiyi basamazsan kaçar. Ya abi gerçekten hevesimi kırdılar ya. Arkadaşlar sizlere duyurulur. Abonelerimle artık şöyle adam akıllı. Zaten bizi sürekli takip eden varsa illaki biliyordur oyunu. O can orada ya. Abicim siz onu gerçekten kankam çek. Aha çekti lan. Abi çektin eyvallah da onu ben öldüremeyeceğim biliyorsun değil mi? O kadar kalabalık ki orası.
Of of var ya, içim yanıyor ya. Abi bu ne ya? Yemin ediyorum. Türkiye serverında oynanılmaz arkadaş. Mistik'te bilen yok. Ya YouTuber'larla ya içerik üreticilerle ben oynamam lazım. Çünkü öyle yani abi, sadece onlar biliyor şu an izlediğim kadarıyla. Adamlarda dikkat var abi. Bunlar diyor nasıl olsa oynayayım abi. Bana ne, kaybetsem umurumda değil, bir şeyim de değil diyorlar. Biraz grafiği düşüreceğim ya valla. Yüksek ultra. Ultra'da oynuyoruz ama olmuyor abi. Oyunda en önemli şey abi oyun bilgisi ve tabii ki karakter bilgisinden en önemli şey moral abi. Moralin yüksekse gerisi kolay. Bunların ikisi zaten sende varsa yeteneğini ortaya çıkarırsın. Olsa bile moralin düşük olsa bile vur kardeşim vur. Solayı tutama sen. Sen tutama. ADC'yi de tutamazsın. Alt tarafı yapacağınız şey. Bak şunu söylüyorum, büyücü ve nişancıların görevi şu ki. Bak ben oyunu öğretmek istiyorum burada artık diğer arkadaşlarımıza. Kule tutmak abi. Ölümüne kule tutacaksın. Senin TF'de ne işin var? Yeri gelir kulede öndesindir. Tamam o zaman gidebilirsin ama sen daha kulede değilsin. Ve sen ölüyorsun. Sen bir de Moskov'sun. Abicim kule altı sen 3 kişi gelse yok edersin. Tabi bilmiyorsun oyunu, evet. Karakteri de bilmiyorsun. Bu belli. Belli bak. Abi gerçekten var ya. Bak geliyorum oraya. Yin gözünü seveyim. Bir kilim bile yoktur ya. 2 kill sen de var. Tamam eyvallah. Bir bakacağım şimdi ne yapıyorsun? Onu alabilecek misin? Taşıyıcı şeyin var mı acaba? O kadar yin yin dedin. Al işte benim gözümün önünde böyle alamazsın işte. Sen hayırdır diyeceksin. Böyle gireceksin, tek olsa yok ederim ama yani siz burayı koruyamıyorsun ya. Mal gibi gidiyorsun savaşıyorsun ya kardeşim. Amacınız kule korumak. Lan benim amacım zaten size gelip gank. Ben yokken sen öyle dal. Abi seni öldüreceğim var ya, yemin ediyorum kaşınıyorsunuz ya. Nana 5 dakikadır 0 gank ortusu. Abicim Nana'ya sen bir de gank diyorsun. Mal, yemin ediyorum mal. Abi bir de gelmiş. Abi ben yemin ediyorum var ya, Savaşçı Ligi'ne girsem bu kadar değil ya. Savaşçı Ligi daha iyi bence ha. Bir şey değil mi? Savaşçı Ligi gireceğim lan. Artık düşük elo'da oynama vakti gelmiş galiba. Oyunun şeyi bu ya. Şimdi gel çarp sen. Yukarı gidiyor.
Ey yavrum ey. Ey yavrum ey. Zaten çalamayız onu. Bizim takım baksana. Bizim takımdan çok rakiplerin yüzünü görüyorum. Yemin ediyorum var ya. Takım bak. Bak. Yin. Kaç kere öldüm merak ediyorum dostum. Senin yüzünden ben öldüm ya o kadar. 4 kere en fazla ölen de sensin o zaman. Evet. Evet. Ne yazık ki öyle. Güzel, bu sefer ilk defa görevini yapan bir kişiyi mi görüyorum? Ben daha şimdi çıktım. Çoktan şu an ikinci itemi çıkmıştım var ya. Biliyorsunuz zaten Hayabusa nasıl bir şey. Ama oynanmıyor şu an. Hem kasıyor hem moralim düşük falan. Bu sohbet yayını olsun biraz ya. Vallahi öylesine bir video olsun. Aktiflik olsun. Abi yemin ediyorum. Sonra diyorsunuz böyle videolar neden çekmiyorsun? Abi her video niyetlediğim şey video olmayabiliyor bazen. Bak görüyorsun abi. Ben oraya gidemem abi. Ben zaten şu an güçsüzüm. Lan oğlum adama bak be. Hiç çalıları tut midde. Mid. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun şu an sen? Sen şu an burada ne yapıyorsun? Biri bana bunu anlatsın. Ya okulunuza başlayın, ne konuştunuz? Ya kardeşim yazmak için orada 5 dakika gerçekten uğraştım mı ya? Abi Mobile Legends bozuk kitlesi %90'dır. Bunu bilmeyen yoktur bence. Kesinlikle abi. Bu geri kalan %6'sı içerik üreticileri. Onu söyleyeyim bak. Onlar çünkü geri kalan %6'sı yani bozuk olmayan kitlesi demek istiyorum. Diğerleri gerçekten oyuncu olanlar. Abiciğim bak. Herkes ölmüş. Ben hayattayım. Adam da aşağıda ölecek şimdi. Abi bu kadar ölmeye meraklı mısınız ya? Ya yemin ediyorum günah ya. Ben şimdi ultiyi boşa sallıyorum ha. Oy mükemmel ya. Gerçekten mükemmel. Abi ben başta anlamıştım. Nana aldılar. Franco aldılar. Abi hadi Moskova tamam dedim. Ama Moskova bakalım bir ne girmiş. İtemler falan. Okey. Okey itemler. Moskova taşır ya. Moskova itemler falan. Abi Nana sen ne yapıyorsun? Abi utanmadan gelmiş. Bekleme ayakkabısı çıkmış ya. Hadi ben çıkarım. Ama senin amacın ne zaten? Sen aktif değilsin ki. Adamlık taslıyor, anne kuzusu kes artık ya. Nana var ya, ne boş adamsın ya. Bak bunu aldık. Bunu aldık. İlk defa şu an bikinim var. Umarım çalmazsınız. Ben bunu bırakmam abi. Ben bunu bırakmam. Al işte abi. Hemen yolumuzu kesin. Aha geldi. Güzel.
Tabii sana gelecek oluyor. Bir şey oturuyor toplayın.
Ya tamam dur bir oyuncuyum.
İki yazın bas.
Oy şu an oraya bir girsem mi? 15 saniye var ama. Güzel. Güzel pozisyon. Şu an girdim. Biraz şöyle güzel.
Oy abi bir zahmet döv zaten ya. Bir zahmet döv. Bak şuraya bak, takıma bak ya. Yazıklar olsun. 0-5-2. Ya abicim sen tanksın, ölme bir zahmet ya. Ölmedi tamam eyvallah, tank aldın ölmüyorsun. Senin suçun değil diyelim ama ölüyorsun abi, bir de bilmediğin karakter. Abi madem öleceksin çekme o zaman rakibi. Öleceksen çekme rakibi abi, yanında kimse yoksa. Şöyle bakıyoruz bir de yine ne yapıyorlar diye. Şu anda da bir gaza geldi galiba, takıma falan yazdı ya. Güzel bak abi, ben dedim ya Moskova iş yaparsa Moskova yapar dedim. Moskova sayesinde bu maçı kazanabiliriz. Şu an bir cesaretim yerine geldi. Kankacım ben yavaş... Aa o kim? Aa evet. Bizim takım nasıl kastırdıysa 7-1-1 ve adam bak karşı taraf demiş ki kırılgan. Neden? Çünkü ben varım kırılgan. Moskova kırılgan. Nana kırılgan. Hemen ne çıkmış? Umutsuzluk. Hemen fırtına. Şimdi de kesinlikle şey çıkıyor. Adını unuttum lan. Dilimin ucunda. O kadar sinirlendim ki. Şunu çıkıyordur. Kırmızı fantom bak. Bunu almış. Bunu almış. Kırmızı fantom çıkarsa zaten durduramazsın. Hatta onu bırak. Moskova bile döver artık. Öyle diyeyim size. Abi ölmeyi... Bak nasıl ölüyor. İzleyin abi. İzleyin abi. Ölmedi lan. Ne çıktın ki sen? Ha güzel. Güzel. Bir de seni ablem sayesinde kurtardı. O ablem olmasa kurtarmazdı kesinlikle. Abi ben hiç acımayacağım. Tanka da ulti atacağım artık. Ölmüyor lan o da. <laughs> Abi. O da ölmüyor. O da ölmüyor. <laughs> Sinirlerim bozuluyor. Ne? Of abi dışarıda ne? La oğlum ne oluyor lan? Az önce güneş vardı. Cayır cayır her yer yanıyordu. Ama şimdi şu anda şu sesi duyuyorsunuz. Fırtına lodos. Şimşek de çakar birazdan ha. Oy. Çok iyi geldi ya. Oy abi tövbe bismillah korkmaya başladım. Abi bu nasıl bir şey? Perde bile dışarı kaçıyor evden. Her yer vuruyor. İnşallah kafama bir şey çarpmaz. <laughs> Of of of. Of ağacı kıracak. Abi ne oluyor? O kadar öfkelendim ki artık doğa şey oldu, düzenini değiştirdi. Abi minyon güzel. Abi ben seninle oynayacağım ya. Bir tek seninle oynayabilirim şu an biliyor musun? Moskova. Sesim gelmiyorsa kusura bakmayın abi. Şöyle bir oy sen ne yapıyorsun? Aa bende kaldı. <laughs> Güzel oldu bak. Bu biraz sevindirdi beni.
Ya ama bak şimdi. Hadi takım. Abi kaybedeceğiz. Her türlü kaybedeceğiz. Ben Moskova'dan ayrılmamam lazım. Moskova ölürse oyun biter. Şu an öyle yani. Çünkü abi şu an en boş adam burada Moskova ve güzel. Oy Moskova güzel çaldın. Helal olsun. Hop. Hop. Kanka ben oradan bir kill alayım. Bu sefer alacağım çünkü ekiple girdik, ona eminim. Abi o adam döver zaten. Bak o adam ne çıkmış biliyor musun? Umutsuzluk yoksa neyim? Nerede o? Aa, umutsuzluk yok lan. Abi adam umutsuzluk olmadan 14-3-6 vuruyor. Ya abi bizim takım ne kadar çökmüş. Abi bize ben epik alsaydım lan takıma. Abi ben usta alsaydım lan takıma. Daha iyi oynardı lan. Benim tanıdığım ustalar, epikler daha iyi oynar lan. Hatta onu bırak. Benim şu an herhangi bir abonem daha iyi oynar. Moskova dışında. Moskova dışında diğer hepsinden daha iyi oynar. Ya evet, böyle bir şeydi arkadaşlar. 20 dakika tamamen zamanınızı aldım. Boştu ama bir şey öğrendiniz. Oyunun ne kadar bir manyetik bir şey olduğunu öğrendiniz. Oyun bu abi. Ne olacağı belli değil. Gerçekten kanser oldum. Ah ah. Kaybet abi. Zaten Mystic 4'tük ya. Mystic 5'e düştük. Yıldızımız da kaybolsun. Ya ben şimdi birazdan sinirimi diğer oyunculardan çıkaracağım. Ama abi ben yapmam gereken takıma alımdan girmek lazım. Ve oradan Mystic 1'leri bulmam lazım. Onlarla girmem lazım. Yani dün Mystic 2'lerle girdim. 2 maç kazandık. Sonra onlar çıktı. Yok gidiyoruz falan. Sonra Mystic 3'lere kaldım. Mystic 3'lerle kaybettik. Mystic 4'lerle kaybettik. Abi illa Mystic 2 ve 1 olması lazım. Neyse arkadaşlar, biraz gözleriniz kör olmuştur. Umarım video böyleydi. Yani her türlü ben size dediğim gibi bazen diyorum bak biliyorsunuz şahitsiniz. Ben diyorum ki bazen fitlediğim maçlar olsun, kötü oynadığım maçlar olsun, şanssızlıklar, talihsizlikler olsun. Yeter ki sohbet, muhabbet, şamata, bunlar hepsi bizim için önemli. Siz değerli abonelerimize gördüğünüz gibi her türlü hiç böyle kurgulu falan değil. Tamamen orijinal, gerçek, %100 görüyorsunuz. Hepsini canlı olarak aktardım. Ne yaptık ne ettik? Gördüğünüz MS'de vardı. Kastı da telefon alev alev yanıyordu ve şu an elimde buz gibi. Ve dışarıda öyle bir güneş vardı. Kavuruyordu. Az önce terliyordum. Şimdi birden bir fırtına çıktı. Yani hem oyun içinde bir hayat değişti hem de dış dünyada bir <laughs> Şimdi de şu an sakinledi Lodos. Evet, görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay. Kendinize bakın. Bir sonraki videoda. Tabii o zaman Hayabusa'yla yok edeceğim abi. Onun için de özel olarak takım alacağız galiba ya da 5 kişi yiyeceğiz. Bir şeyler yapacağız yani oynayabilmek için. Yani rahat bırakmadı rakip. Zaten hiç gelmedi de rakip. Ne oldu? Bizim takım gelmedi. Ben tek başıma girdim. Genge gidiyorum. Kimse yok. Kule tutmaya gidiyorum. Kimse yok. Neyse bay bay.